Merhaba Terazi Burcu yol arkadaşlarım. İşte geldik sizin haftalık enerji okumanıza. Soralım bakalım güzel kartlarımıza. Bize neler söyleyecekler? 18-24 Temmuz haftasında sizleri neler bekliyor? Nasıl enerjilerle kuşatılacaksınız? Vakit geçirmeden başlayalım. Aşk enerjileriniz için, iş, eğitim ve kariyer enerjileriniz için, para enerjileriniz için ve bu da genel enerjilerinizi yansıtsın. Hazırsak başlıyorum. Aşk hayatınızda bir haber alabilecek olabilirsiniz önümüzdeki hafta. Önümüzdeki hafta yeni gelişmeler de olabilir. Bir haber olabilir, bir başlangıç olabilir, size doğru atılacak bir adım olabilir. Bazı şeylerin netleşmesini sağlayacak bir anlayış durumuna girecek olabilirsiniz. Bir olay olacaktır ilişkinizde ve siz gerçeklerin ayırdına varacak olabilirsiniz. Bir görüşme yaparak bu işin devam edip etmeyeceğini öğrenecek olabilirsiniz, anlayacak olabilirsiniz partnerinizle. Ya da tamam mı devam mı kararını alabileceğiniz bir tartışma, bir paylaşım yaşayacak olabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz kişinin, aklınızda olan kişinin de size ilgisi var mı, alakası var mı, hayatında biri var mı? Bunlarla ilgili net bir bilgi, net bir haber alacak olabilirsiniz. Belki birileri size bunun haberini getirecek olabilir. Bu getirecek kişi hava grubundan İkizler, Terazi, Kova burçlarından biri olabilir. Ya da bu sizin kimliğinizi yansıtıyor olabilir. Tam bir terazi gibi davranmalıyım ben artık. Farklı şekilde davrandığım, farklı şekilde hissettiğim, sanki ben ben değildim ama artık bundan sonra kendim olmayı seçiyorum aşk ilişkilerimde diyecek de olabilirsiniz önümüzdeki hafta. Ya da hayatınıza Sizin gibi hava grubundan biri ya da karakterinde hava özelliklerini yansıtan, haritasında hava özellikleri yoğunlukta olan bir kişi girecek olabilir ve onunla bir başlangıç fırsatı yakalayacak olabilirsiniz. Güzel bir arkadaşlığa ya da bir ilişkiye başlayacak olabilirsiniz. İş konusuna geldiğimizde, iş, eğitim ve kariyer alanınıza baktığımızda ortak enerjilerde de bir sanki sezgilerinizde artış, yaratıcılığınızda bir artış ya da yaratıcılığınız ve yeteneklerinizle ilgili konularda bir iş başlangıcı, böyle bir fırsat, böyle bir işe başvurma, böyle bir projeye yeteneklerinizi, sahip olduğunuz vasıfları çok güzel yansıtacağınız bir iş teklifi, bir proje teklifi alabilirsiniz. Ya da böyle bir eğitime başlangıç fırsatı size denk getirilecek olabilir. Ve bu fırsat için, bu başlangıç için su grubundan birileri size aracı olabilir, yardımcı olabilir, destek olabilir. Su grupları neydi? Yengeç, akrep ve balık burçları ya da su enerjileri taşıyan, sanatçı yönü ağırlıklı, yaratıcılığı ve sezgileri güçlü, yaptığı işte ve hayatta sezgilerini baz alarak ilerlemeyi seven, duygusal, yakın, samimi, içten özellikler. Biraz hayalperest olmakla birlikte zaman zaman yaratıcılıkta sınır tanımayan insanlar olarak görüyoruz su gruplarını. Dolayısıyla kendinizi bu hafta iş alanında ya da eğitim alanında böyle hissedecek de olabilirsiniz. Hani nasıl aşk hayatında enerjileriniz tam bir terazi gibi kendini hissettirecekse, iş alanında da kendinizi daha duygusal, daha kalp gözüyle çevreye bakan, yaptığı işe bakan, yaratıcılıklarını işinde kullanmak isteyen ya da bunlarla ilgili fırsatlarla karşılaşan bir durumda görecek ve hissedecek olabilirsiniz sevgili terazi yol arkadaşlarım.
Para alanında çok güzel gelişmeler olabilir. Bir başlangıç var. Yeni bir gelir kapısı açacak olabilirsiniz kendinize. Artık yeter. İş alanında bugüne kadar çalıştığım işte tamam, teşekkür ediyorum ama bundan sonra kendi yeteneklerimle bir iş alanına dahil olmak ve onunla ilgili alandan, yeteneklerim üzerinden, kabiliyetlerim üzerinden, yaratıcılığım üzerinden para kazanmak istiyorum. Artık hobilerimi ya da sahip olduğum bazı nitelikleri kendime bir gelir kapısı olarak kabul etmek istiyorum diyecek olabilirsiniz. Önemli bir başlangıç, önemli bir karar aşamasını geçirecek olabilirsiniz önümüzdeki hafta. Para alanında çok hoş enerjiler, kıpır kıpır, coşkulu, sizi belki macera hevesiyle dolduracak, farklı para kazanma yolları size sunacak, düşündükçe daha farklı şeyler, daha farklı şekillerde para kazanma yolları bulacak olabilirsiniz. Sizi bu duruma yöneltecek bir ruh hali sizi bekleyecek olabilir önümüzdeki hafta. Yeni başlangıçlar sizi sarıp sarmalayacak para enerjisinde öyle görünüyor. Yalnız bir konuda sizi uyarmak istiyor kartlarımız, öyle hissettim. Her ne kararı vereceksen, her neye başlamaya karar vereceksen, hayat yolunda her neyi değiştireceksen lütfen biraz tedbiri elden bırakmamaya gayret et. Çünkü Joker çok havai bir enerjidir. Çok coşkuludur, çok sevecendir, macera ister, havai bir enerjidir. Çok fazla düşünmeden, bir kez daha düşünmeden adım atmayı ister. Dolayısıyla böyle farklı farklı alanlarda, farklı iş girişimlerinde bulunacak, çok da sonunun nereye varacağını bilmediğiniz yatırımlarda belki bulunacak olabilirsiniz. Dürtüsel olarak, içgüdüsel olarak yapma böyle. Biraz daha kontrollü olmaya gayret et. Yaşadığın heyecan elbette çok güzel, çok canlandırıcı. Macera hissi sana yaşam enerjisi veriyor. Ancak yapacağın yatırımların ve atacağın adımların sonuçlarını bir kez olsun en azından düşün. Çok kontrolsüzce, gözü kapalı ileriye atılma. Yapacağın girişimlerde mantığın ve planlaman kafanın bir köşesinde yine de bulunsun diye uyarıyor kartımız sizi.
Genel enerjilerde bir elimdekileri kaybettim. Aslında biraz depresifim. Sanki sahip olduklarımın bir kısmı elimden uçtu gitti ve geri dönüşü yok. Bu da beni hayattan soğuttu. Adeta yaşam enerjimi tüketti gitti gibi bir ruh hali sanki genel enerjilerin üzerini kaplamış bir sis bulutu gibi. Bu neden kaynaklanıyor? Onu çok anlayamadım. Kartlar orada anlatım alanlarını biraz tıkamış. Dolayısıyla bu enerjinin neden kaynaklandığıyla ilgili, neden böyle bir kart çıktı burada? Ekstra bir kart çekmek istiyorum oraya. Çünkü baktığınızda diğer alanlarda enerjileriniz hep kazanmak üzerine, kaybetmek üzerine değil. Şöyle yorumlayabiliriz. Bazı durumlarda belki maddi desteğe ihtiyacınız olduğunu düşünüp şöyle olabilir sevgili terazi yol arkadaşlarım. Şimdi Joker bana oradan kendini çok gösterdi, gözüme gözüme soktu. Benim de içime şöyle bir şey doğdu. Yeni para alanları kendinize yaratmak, belki yeni yatırımlar yapmak, belki hobilerinizi paraya çevirmeyi arzuluyorsunuz ama ihtiyacınız olan o ön temel birikimi bir yerlerden bulamıyorsunuz. Sizde mevcut olmayabilir, tanıdıklarınızdan belki yardım almanız gerekecek. İlk etapta sizdeki kendi kaynaklarınızın buna yeterli olmayacağını düşünüp bir umutsuzluğa kapılıp hayattan soğuyabilirsiniz. Anlık bir şey. Ancak sonradan biraz düşündüğünüzde, biraz şöyle hayata döndüğünüzde, biraz araştırdığınızda aslında bu kaynakları bir yerlerden ve uygun şekillerde, tam da ihtiyacınız olduğu şekilde bulabileceğinizi, belki bir ortak vasıtasıyla, belki bir kredi vasıtasıyla, belki aileden gelen bir destek şeklinde, belki eşten gelen bir destek şeklinde, bir yardım şeklinde, eşin kaynaklarından bir destek şeklinde bulabileceğinizi anlayacaksınız ve o durumda sizi rahatlatacak diye söylüyor kartlarımız. Evet, şimdi bir tane kuantum kehanetleri destemizden çekelim. Bakalım terazi burcu yol arkadaşlarımız için neler diyor.
Evet, ne dedik? Aile, arkadaşlar ve rehberler. Demek bu sizi heyecanlandıran parasal konularda aynı anda sizi mutsuzluğa sürükleyen, umutsuzluğa sürükleyen belli durumların çözümünde aileniz, arkadaşlarınız size yardımcı olacak. Ya da bazı durumlarda rehberlerden yardım alacaksınız. Mesela para kaynaklarıyla ilgili ise belki bir bankacıyla görüşeceksiniz, bir bankadan destek alacaksınız ve bu yardımı bir banka vasıtasıyla edineceksiniz. Ya da aileniz size bu desteği vermek, o işe başlamak için gerekli olan para konusunda ihtiyaçları karşılamayı teklif edecek ya da arkadaşlarınızdan böyle adil şartlarla, sizi zorlamayacak şartlarla tam da ihtiyacınız olduğu kadar yardımı bulabilecek olabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve elbette bu son derece karanlık, huzursuz, sıkıntılı, üzüntülü ruh halinden sıyrılacaksınız. Ama bir müddet onun etkisini hissedeceğinizi söyleyebilirim. Melek kartlarımız bakalım size neler söylüyor. Aşk Tanrısı. Yüreğine ve zihnine büyük sevgi dalgaları gönderiyor. Yaşamın kendisine duyduğun sevgiyi uyandırıyoruz. Romantik bir ilişkiyi kabul etme ve tadını çıkarma konusundaki açık kararın bu yeniden uyanışı tetikledi. Aşkı bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için kendine izin ver. Ne diyor sevgili dostlarım? Romantik bir ilişkiyi kabul etme ve tadını çıkarma konusundaki açık kararın. Demek bazı yönlerden kendinizi aşka kapatmış olabilirsiniz. Ya da bir konuda fikse etmiş, bir kişiye aşırı derecede bağlanmış, bir ilişkiye saplanıp kalmış, gerçek aşkı aramaktan ve bulmaktan kendinizi uzak hissediyor olabilirsiniz. Ancak vereceğiniz, aklınızla vereceğiniz, kalbinizle değil, aklınızla vereceğiniz bir kararla gerçek aşka doğru, sevgi duygularına doğru ilerlemeyi belki isteyeceksiniz. Bunun kararını belki vereceksiniz ve buradaki Kılıç Prensi onun kararlılığını yansıtıyor ve onun size haberini getiriyor olabilir. Ya da hayatınıza girecek olan bir kişi size bu gerçeği gösterecek olabilir. Ve bundan sonra aşka küstüğünüz bir durum söz konusuysa belki onunla barışacak, duygularınızla uzlaşma sağlayacak ve artık daha farklı bir duygusal yön kendinize çizecek olabilirsiniz.
Bu akıllıca bir tavır olacak. Öyle söyleyebilirim. Şimdi bir tane de ipucu kartlarımızdan çekelim ve videomuzu nihayetlendirelim. İkilem ve karşıtlık geldi. Şehvet ve karmaşa. Burada çok şehvet duygusunu gösterecek bir kart açıkçası yok. Ama bir karmaşa durumu söz konusu olabilir. Bu duygularınızda yaşadığınız bir karmaşa olabilir. Bu parasal alanda sizi heyecanlandıran durumların hayatınızı bir anda karıştırması olabilir. Çünkü bugüne kadar akıllı, mantıklı, standart bir işi yürütüyorsanız eğer ve bundan sonra hayat yolunuzu değiştirmeye karar verecekseniz eğer, elbette bu sizde bir zihinsel ve duygusal karmaşa yaratacak olabilir, endişeler yaratacak olabilir. Bunun sonucunda, bu verdiğiniz başlangıç kararının sonucunda düştüğünüz bu umutsuzluk hali de sizi verdiğiniz kararlarda çelişkiye ve tereddüte sürükleyecek olabilir. Yani bir aklınızla kalbinizin, istediklerinizle gerçeklerin bir çarpışması önümüzdeki haftanın enerjilerinde sanki kendini yoğun olarak gösterecek gibi. Ama kartlarımızın da öngördüğü şekilde bu enerjiler çok kısa süreli olacak ve çözümünü de çok kısa bir sürede gerek kendi aklınızı kullanarak gerek aile, arkadaşlar ve rehberlerin yardımını alarak çok kısa sürede çözecek çözümünü bulacaksınız. İşte böyle sevgili terazi yol arkadaşlarım. Önümüzdeki haftanın enerjileri bunlardı. Kartlarımız bunları öngördü. Bunları rehberlik olarak sizlere vermeyi uygun buldum. Umarım her ne olacaksa sizin ve bütünün hayrına olsun. Büyük güzellikler sizi mutlu edecek, sizi tatmin edecek güzellikler getirsin önümüzdeki hafta. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.